Merhaba arkadaşlar, ben Çaysız Oyuncu ve bugün sizlerle Game Dev Tycoon'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar ilk bölümü seyretmeyen varsa e, ilk bölümü seyretmelerini tavsiye ediyorum. E, hemen vakit geçmeden e, yeni bir oyuna hemen başlayalım. Hızlı bir e, giriş yapalım. E, ne yapalım? E, U F O e, boşver. E, Vahşi Batı e, Vahşi Batı rol yapma mı yapsam? Vahşi Batı rol yapma yapalım. E, lisans alamayacağım ona. Şimdilik bunu seçelim. Hmm. Şöyle oyunun adı Batı olsun. E, iki D tabanlı. Ee, evet, hikayede biraz hani e, yüksek olsun. Hani e, bu oyunu biraz hani e, R P G tarzı düşünüyorum. Hani Skyrim tarzı düşünüyorum. E, bu yüzden hani e, diyaloglara da biraz daha önem vereceğim. Evet. E, güzel bir oyun olacağını umuyorum. E, burası güzel. Bir bakalım. E, neredeyse bitti. Ama e, çok paramız olmadığı için arkadaşlar e, oyun motoru oluşturamıyorum. E, hani bir oyuna yaklaşık elli bin e, para harcadığımızı düşünürsek e, iki yüz bin civar bir para yapmamız gerekiyor ki hani e, oyun motoru oluşturabilelim. Evet, e, zarara düşmeden hemen paralarımızı almamız gerekiyor. E, eğer bu oyunda çökersek, hani e, oyun tutmazsa, ki tutacak gibi sanki geliyor bana. E, bu oyundan bayağı bir kar çıkarmamız gerekiyor. Yoksa hani e, paramız neredeyse dibe vurdu. dört buçuk e, puan verildi.
Güzel, güzel. Fena değil. Ee, en azından durumu kurtardı biraz. Evet. Ee, hemen oyun raporunu oluşturalım. Zarardan kurtulmamız gerekiyor. Evet. Üçüncü haftada e, zararı kapattık. Güzel. Ee, evet. Evet. Ee, harika bir kombinasyon. Bölüm tasarımını zaten iyi tuttuk. E, rol yapmayla e, güzel uyuyormuş Commodore. E, henüz e, o kadar şeyim yok. E, araştırma, hedef kitleyi araştırmam lazım. Bakalım e, ne kadar kar etmişiz. Evet, karımız çok fazla değil. Hani e, şu gerçekten The Hunter avcılık simülasyonu gerçekten iyi para kazandırdı. E, bir de Fly vardı. E, bunun da sesleri düşük denmişti bize. Onu da e, hemen ayarlamam lazım. Bayağı e, iyi satıldı. on dört bin, on beş bin civarı satılacak. E, hemen araştırmadan, yeni konudan e, korku olsun. E, korku oyunu nasıl olur? Hiç de korku oyunu oynamadım hayatımda. Hani hmm, korku oyununu nasıl yapacağım bilmiyorum. Hemen yeni oyun yeni oyun geliştir. Ee, korku oyunu yapacağım. Biraz daha yetişkin bir kitleye hitap etsin istiyorum. Ee, korku oyunu macera olsun. Evet. Buraya yapıştıralım. Ee, escape, kaçış. İnşallah doğru yazıyorumdur o e, İngilizcelerini. Korku, macera, Commodore altmış dördü yetişkin kitleye hitap ediyor. Hemen e, başlayalım. Ee, acaba korku macera nasıl gidecek çok merak ediyorum. Pek e, fazla ellemeyeceğim o taraflarını. Çünkü macera oyununda e, diyaloglarına biraz daha yüksek olması gerekiyor ama korku macera bilmiyorum ne düzeyde olur. Yapay zekayı düşürebilirim. Bu oyun tutmayacak gibime geliyor. Bakalım ne olacak. Yani keşke şu an yapmasam diye düşünüyorum. Sesi biraz daha arttıralım. Korku oyunu çünkü. Şunları biraz daha düşürebilirim. Dünya tasarımı da önemli tabi.
Hı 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 hı. Röportaj verelim. Tamam. Acaba ne söyledik biz de bilmiyoruz. Evet, çaysız yayın. Evet. Ee, evet, güzel. Bekleyen var. Evet, tasarımı bayağı güzel oldu. Teknolojisi de fena olmadı gibime geliyor. Bitir diyelim. Evet, gene zarara düşmeden hani şey yaptık. E, farklı farklı şeyler deniyorum ki hani, e, hem yeni konu hem de e, yeni combo bonusları gelsin. Şu an eksiye düştük. Kötü. O güzel yorumlar geldi. Evet. Evet, daha iyi olabilirdi, evet. E, altı buçuk puan. Gayet güzel. Bayağı bir sattık. Bayağı bir sattık. Bayağı güzel oldu bu oyun. Ama ilk hafta sattı, sonra e, düştü tabii, kötü bu. Hmm. Oyun raporu oluşturalım hemen. Yani yirmi bin, e, tabii yirmi bin barajını geçsek daha güzel olurdu. Yani hepsi şu şekilde devam etse, yani yirmi bini geçtik zaten. Ee, ses önemli değil gibi görünüyor. Hmm. Ee, araştırmadan yeni konuya bakalım. Kurt adam, evrim, zindan. E, zindanı araştıralım. Mümkün olduğunca hızlı yapmam gerekiyor. Zindan araştırıldı. Hemen yeni oyun geliş. Aa, yeni oyun geliştir. Ee, herkese hitap etsin. Çünkü e, zindan e, zindan macera oyunu gene yapacağım. Mecbur gene e, Commodore yapacağım. Hmm, zindan. Zindan, zindan, zindan. Huu. The zindan. Aklıma hiçbir şey gelmedi. Evet, hemen başlayalım.
Evet. E, dediğim gibi arkadaşlar, hani bilmiyorum önceki bölümde söyledim mi tam hatırlamıyorum. E, her bölüm hani dört, hayır her bölüm beş oyun yapacağım. Çünkü ilk bölümde hani biraz tanıtım falan da vardı. Hızlı hızlı gidiyorum zaten. E, her bölüm beş oyun yapacağım. Bakalım e, ne kadar devam edebileceğiz. Hani şu an üç tane oyun yaptık galiba. Tekrar devam. Evet, bu üçüncü oyunumuz. İki oyun daha yapıp e, videoyu sonlandıracağım. Hani e, Game Dev Tycoon'daki şeyimiz bu. Sesi biraz daha düşürebilirim diyor bana. Devam edelim. E, bunun dışında Mad Games Tycoon'a, Game Dev Tycoon'un e, bir değişiği olan Mad Game Tycoon var. E, onun da videolarını yakın zamanda çekmeye başlayacağım. Evet, biraz daha gelirimin. Teknoloji ve tasarım bayağı yüksek oldu bunun. Evet. Bitir. Evet, teknolojiyle bayağı e, ilerledik. Bakalım nasıl puanlar gelecek. Güzel puanlar gelecek gibime geliyor. Çok iyi. Çok eğlenceli. Güzel yorumlar. İyi oyun. E, bu da yedi puan verecek büyük ihtimal. dokuz verdi. E, sekiz ortalamalı bir oyun piyasaya sürdük. Bakalım ilk haftadan ne kadar satacak? on dört bin sattı. iki haftada yirmi bin barajını geçtik. Çok güzel bir şey bu. otuz bin olduk. Evet. Bayağı güzel. Hemen oyun raporunu oluşturalım. Evet, artık ee, bakalım bir şeyler yapacağım şu an. Taşınabilir, e, o N E S'in taşınabilir konsoluna oyun çıkartacağım şu an. E, iyi bir kombinasyon. Diyaloglar önemli. Diyalogları biraz arttırmam gerekiyor. Evet, kitle uyumu da güzel dedi. Ee, araştırma, yeni oyun, e, Kurt Adam, dans, dans simülasyonu yapalım. E, dans simülasyonunda sesler de önemli olacağı için e, ses araştırmasını da yapalım. Aslında motor, e, motor bile geliştirebiliriz.
Evet, yani şu an e, biraz paramız var. kırk iki bin satıldı ve e, üç yüz bine yakın bir para kazandırdı. Çok güzel. E, evet, ben en son e, The Hunter yapmıştım önceki bölümde. E, The West'i yaptım. Escape'i yaptım. Bir de e, The Zindan. Evet, üç oyun yaptım. iki oyun daha yapacağım. Ardından videoyu sonlandıracağım. E, hemen motor oluştur. Bunu, bunu, bunu. Bunu ekle, bunu ekle. Evet, yüz elli bin. Evet. Şu oluştur yazısı tam oraya denk geldiği için tam göremiyorum. Ama herhalde olmuştur. yüz elli bin de oluşturalım. Bayağı bir harcadık ama. Evet. Pazarlama açıldı. Hani oyunların reklamlarını artık yapabileceğiz. Hayranımız güzel. Dördüncü yılımızdayız. Ee, güzel de bir paramız var. En azından bir oyun motoru yapacak kadar e, idare edebilir bizi. Evet. Güzel. Oyun motorunu tamamladık. Evet. Ha, evet. Şu an bayağı bir e, para harcayacağım çünkü şunun e, hangisinin şeyini atsam bilmiyorum. Simülasyon oyunu yapacağım ama e, Commodore zaten birkaç ay içinde piyasadan düşecek. E, biraz da hmm, şuna elli bin ödeyip onu yapacağım. E, yeni konumuz dans, simülasyon, Çaysız Engine bir ile herkese yönelik. Dance Dance oyunumuzun adı ve başlayalım. E, iki boyutlu grafiklerin e, ikinci serisi.
Ee, oyun öğreticiliği olsun, oyunu kaydet olsun. Simülasyon oyununda şu kadar olsa idare eder. Hadi onu da ekleyelim. Yok, maliyet çok arttı, onu eklemeyelim. Tamam diyelim. Bayağı bir parayı harcadık. Bu oyundan iyi kazanmamız gerekiyor ama e, dans simülasyonunu tutması gerekiyor. E, aslında yapay zekanın artması gerekiyor. Şunları düşürebilirim. Diyaloğu bayağı düşürebilirim hatta. E, hayvan simülasyonu olsa e, taşınabilir konsollara gerçekten çok güzel gidiyor. Ama henüz bizde açık olmadığı için o. Sesin yüksek olması gerekiyor tabi. Şunu biraz daha düşürebilirim. Evet. Bayağı kötü durumdayız şu an. Evet. Venada satışı sunuldu. Bayağı güzel oyun oldu aslında. Tasarım ve teknoloji bakımından bayağı iyi oldu. Ee, biraz daha bekleyeceğim ve oyunu hemen satışa sunalım. Gerçekten eksi on, on bine düştük. Evet, tekrar seviye atladık. Bayağı düştük aşağıya. Evet, eksi elli bine düşersek, e, iflas ediyoruz. Kötü bir şey. Evet, yedi puan geldi. Oyun yüksek puanlar alacak büyük ihtimal. dokuz puan geldi. sekiz puan geldi. Ee, kaç ortalama? Hemen hemen e, sekiz yetmiş beşlik bir puan ortalamasıyla e, oyunumuz satışa girdi. Ve ilk haftadan otuz bin sattı. Bayağı para kazandırdı bize. yedi yetmiş beşlik bir puan. Evet, elli binin üzerinde sattı. E, yüz binde geçersek gerçekten çok güzel olur ama e, bu oyunu hiç sanmıyorum. Dans simülasyonu harika kombinasyon. E, önemli gibi görünüyor yapay zeka. Evet, Commodore altmış dört piyasadan çekilecek artık. E, araştırma yapalım. Pazarlamayı yapalım. Evet, şu an güzel bir oyunumuz oldu. Bir oyun daha yapacağım.
Aslında e, bayağı iyi açtık yani. Yeni oyun geliştirelim hemen. Ee, e, uçak simülasyon Çaysız Engine'le e, simülasyon için hani bu pek simülasyon gitmiyor buna. Sanki simülasyon buna daha iyi gider gibime geliyor. Uçak simülasyonu. Arka combo diyor. Ee, Planes of, yok, yanlış oldu. Lord of Planes. Evet. Bu oyuna bayağı bir para harcadık. Evet. Gomodor tamamen bitti. Ee, olmasa da olur. Bu şekilde devam edelim. Ee, bakalım bu uçak simülasyon oyunu e, diğer şeyimize göre ne kadar daha güzel olacak. seksen yedi bin satıldı ve altı yüz dokuz bin para kazandırdı. Gayet güzel. Evet, Gomodor bize bayağı bir para bıraktı. Yaklaşık bir milyona yakın bize para bıraktı. E, diyaloglar düşük olabilir. Yapay zeka iyice arttı. Bunu da arttıralım. Ve bu da bu bölümdeki son oyunumuz zaten. E, ses yüksek olsun. E, bu da yüksek olsun. Hepsi aslında eşit derecede, eşit derecede olsun. Sesi biraz daha kısabilirim. Şu şekil. Biraz daha. Evet, teknoloji ve tasarım bakımından yine e, güzel bir oyun çıktı ortaya. Bekliyorum. Bekliyorum. Evet. Son anda bir tane daha geldi. Güzel. Güzel. Evet. Bayağı bir seviye atladık. Güzel bir şey. Ee, daha iyi kullanıcı deneyimi, açık dünya. Evet. Açık dünya simülasyonu yaptığınız zaman evet, ajanlarımızı sizi ödünç almaya başladı. Eğer için Upking konumuna göndereceğiz. Hmm. Yani otuz iki bin verebilirim.
Para boşuna mı gitti yani? Evet, bayağı yüksek. on puan çok güzel. on puan çok güzel. on puan çok güzel. Buradan da bir on puan gelsin. Çocukları. on puan niye vermedin şimdi? Ayıptır bu, günahtır, yazıktır. İlk haftadan elli bin. Çok güzel. yüz bini geçtik. Ee, hayır, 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 hayır. Yani yüz elli bin. yüz elli bine geçebilirim. Evet. Hmm, bayağı bir paramız oldu şu an. Bayağı bir para kazandırdı bize. Oyunu inceleyemiyorum sanırım. Evet, oyun raporu oluştur. Seç. Evet, oyun raporunu oluşturalım. Birkaç tane daha araştırma yapalım. Ee, ardından ne diyor? Harika diyor. Evet. iki yüz bayağı bir şey oldu. Ee, personel yönetimi e, gerek yok. Şimdi korsanlar için oyun tasarımı beni düşündürür. Oyun teknoloji devleri. Hmm. Şunu bir eğitime başla diyelim. Böylece personel de alabiliriz yanımıza. Tamam, e, onu alıyoruz şimdi. E, burada dört tane. Evet. iki yüz seksen üç bin. Bayağı güzel. Bayağı güzel. iki milyon paramız var. Bayağı güzel. Ee, sadece araştırma yapacağım şu an. Açık dünyayı araştıracağım. Ee, ardından bu bölümün sonuna geliyoruz arkadaşlar. Açık dünyada oluşturulsun. Ee, bir sonraki bölümde bir sonraki bölümde büyük ihtimal videoyu kapattığım an yeni bölümü çekmeye başlayacağım. Ee, üçüncü bölümde de açık dünya oyunlarına başlayacağız. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.